Herkese selamlar, herkese merhabalar. kırk dokuz günde T Y T Matematik Kampı'nın otuz ikinci gün değerlendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu çok net ifade edeyim. Problemler bu işin en sert, en gıcık tarafı. Hocam öyle bir şey ki bu. Yani ne konunun bittiği anlaşılıyor ne bitmediği. Yani hem yapabiliyorum hem yapamıyorum gibi cümleleri bol bol kuracaksınız. Hatta bunu tecrübeyle sabit olarak söylüyorum. Bir kaynak bitiren arkadaşım da bu konuları bitirmiş zanneder. Dört kaynak bitirmiş arkadaşım da bu konuları bitirmiş zanneder problemler adına. Peki hocam neden zanneder dedin? Çünkü öyle bir şey ki bu, son sınava şöyle bir bakalım. Güncel problemler yine karşımızdaydı. Çok net söylüyorum. Mezun olmasına rağmen, hatta bu sene ilk yirmi bin sıralamaya girmesine rağmen ortalama dört tane farklı problem kaynağı bitirmesine rağmen hız konusunda bir tane öğrencimiz iyi değilse problemler biraz havada kalabiliyor. Yani niye böyle bir giriş yaptım? Problemler zordur. Öyle kolay değildir. Yani sakın moral bozup eyvah hocam ya ben problemlerim yani bilmiyorum hiç böyle beklemiyordum deyip de geri kalan günlerde hocam ben galiba kampın burasında durmalıyım falan deme. Devam et bizimle. Çünkü problemler apayrı bir dünyadır. Sonrasında gelecek olan konular çok daha farklıdır ve problemlerden çoğu bağımsızdır. Lütfen ama lütfen senden ricam problemlerde şu yaşadıklarını kafayı takıp morali bozup hocam olmuyor falan deme. Bu daha attığımız ilk tur. Benim yıllardır bir söylemim vardır. Bunu birçok videomda duyabilirsin. T Y T tarafı zaten biten bir şey değildir. Sadece turlanan bir şeydir. Kaynaklarla turlarsın, bölüm denemeleriyle turlarsın, problem kitaplarıyla turlarsın ki zaten Mehmet Hocam'la yaptığımız yeni planlarda ne var biliyor musun? Tamamen şu var. Öyle sağlam problem kampları yapacağız ki. Yani o problemlerde zaten şu anda en böyle ispatı mümkün, böyle anlaşılabilir düzeyde Mehmet Hocam bunu çok çok sağlam bir şekilde anlattı. İkincisi biraz daha böyle orta seviyeye doğru bir geçiş yapacağız. Üçüncüsünde de daha zor diyebileceğimiz, artık bunları da çözmelisin ve hızlanmalısın diyebileceğimiz kısma doğru geçiş yapacağız. Bunların hepsini ne zaman yapacağız? İşte Mehmet Hocam'la planladık. Sen önce şu kırk dokuz günlük kısmını bir bitir. Öyle bir gel ki buraya. Ama hocam işte bir tane deneme çözüyoruz. Mesela deneme avcısındaki sorulara falan da bakıyoruz. E şimdi benim hocam orada mesela dokuz netim çıktı. Yani sekiz netim var. Ben ne yapacağım şimdi? Bıraksam daha iyi olmaz mı? Sakın bırakma. Sakın. Bak ne söylüyorum sana. Ama hocam çok fazla şunlara devam ediyorlar. T Y T tarafında biz bir yeri sürekli böyle yapmak için böyle uğraş uğraş bir daha bir daha bir daha bir daha dediğimiz vakit diğer tarafta hiçbir şey yetiştiremeyiz. Bırak T Y T yetiştirmeyi, daha A Y T'yi de yetiştirmeyiz. A Y T tarafına başladığımızda göreceksin ki T Y T bazen düşük bile kalsa A Y T resmen ivmeyi daha da yukarılara doğru çıkartıp götürebiliyor. Bunu zamanla zaten göreceksin tayfam. Ben kaç öğrencimi hatırlarım ki daha böyle yaz döneminde problemleri göründü, eyvah hocam bu hakikaten bizi fena zorlayacak demesine rağmen bundan altı ay sonra hocam problemler istediği gibi gelsin, tek yapmam gereken şey artık hızlanmak. Bir tek o kaldı. Hızlanmak için de zaten vakti geldiğinde Senle bol bol bölüm denemesi çözeceğiz. Orada bol bol hatta süre tutacağız ki Mehmet Hocam bu konuda bazı güzel sürprizleri de olacak. Bu şimdiden söylemeyin ben. O kendisi anlatsın. O sürprizleri de seninle paylaştığında inşallah o soruna kökten ortadan kalkacaktır diye umut ediyorum. Peki biraz daha böyle ilerletelim hadi. Böyle hani biraz bir net ile o dokuz net on net arasındaki tayfa bunları yaşıyor diyelim. Peki bir yukarısı mesela on bir net ile böyle on dokuz net arasında olan tayfa tam orta seviyede ya, çok güzel bir yerde. Yani kaçırdığımız sorular kaçması kadar doğal bir şey yok. Ama tek bir ricam var. Zaten soru çözümlerinin harika olduğunu gördün sen de değil mi? Efsane soru çözümleri. Hatta doldurduğunuz Google formlara baktık biz ki herkes niye doldurmadı onu? Gelen formlar zaten bizi ziyadesiyle mutlu etti. Çok güzel sonuçlar var. Tebrik ediyoruz kendimizi de sizleri de, hakikaten çok güzel ilerliyor. Ama herkesin ben doldurması istiyorum onu. Aşağıya bir kere daha bize Google formu ekleyelim ve bir kere daha lütfen bir bakın ona. Çünkü bu bizim için inanılmaz önemli. Hem biz kendimizi aynada görüyoruz hem de sizler kendinizi aynada görüyorsunuz. Orada soru çözümlerini ne olur ne olur çok çok iyi değerlendir. Zaten bu kitap bitti diyebilmemiz için içerideki tüm gri soruların tertemiz yapılması lazım. Hatta şu güzel haberi de vereyim sana. Bu kamp bittiğinde, yani kırk dokuz günde matematik kampı bittiğinde şöyle demeyeceğiz biz ya tamam artık bundan sonra siz halledin falan demeyeceğiz. Yaptığınız netlere göre, ortalama durumunuza göre daha böyle farklı planlar sunacağız size. Bizzat bunun başında ben olacağım. O planlara diyeceğim ki arkadaşlar tahmini şu şu netlerde olan arkadaşlarım lütfen matematik konusunda şunları şunları yapsın. Mehmet hocamdan şunları şu şekilde dinlesin, şunları şu şekilde dinlesin gibi. Hocam ben daha yeni başlayacağım ama bu tam içime sinmedi, bir kez daha şunu yapmak istiyorum. Ya da hocam kampın şurasında ben biraz dağıldım. O bölgeye dair biraz daha böyle pansumanla yaklaşıp diyeceğiz ki burada farklı bir ameliyat lazım. Buraya biraz daha farklı gireceğiz gibi. Bunların hepsini Ağustos'un on sekizinde biliyorsunuz kamp zaten bitiyor. O civarda yaptığımız yeni paylaşımlarla, yeni kampın duyurularıyla zaten sizleri bir kez daha anlatmış olacağız. O yüzden tayfam lütfen hadi şöyle bir toparlayın. O yüzden ne diyoruz? kırk dokuz gün boyunca mücadele, kırk dokuz gün boyunca sabırlı olacağız. O valizleri doldurmak istiyorsak Mehmet Hocam ne diyorsun? Son söz o zaman sende. Haydi bakalım Mehmet Hocam'dan gelsin veriler. Finalde görüşürüz yine.
Teşekkürler Gökhan Hocam. Senin de dediğin gibi o valizler dolacak diye çıktığımız kırk dokuz günde T Y T Matematik'te otuz ikinci günün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada herkese selamlar efendim. Bendeniz Mehmet Hocanız ki otuz iki gündür beraber ilerliyoruz kırk dokuz günde T Y T Matematik'te. Şimdi o geride bıraktığımız günlerin ve önümüzdeki günlerin değerlendirmesini yapmak için toplandık yeniden. Gökhan Hocam gayet önemli noktalara değindi. Ben şimdi o matematik yol haritamıza geride bıraktığımız ve önümüzde kalan matematiği değerlendirmek istiyorum seninle birlikte. Öncelikle güzel arkadaşım, biz kampın üçte ikilik kısmını bitirdik. İlla bir matematiksel veriyi koyacaksın değil mi hocam araya? on dokuzuncu güne kadar matematikte o T Y T matematiğin ilk on iki konusu diyebileceğimiz bölümü bitti. on dokuzuncu gün adeta bir milattı T Y T matematikte. T Y T matematiği kazandıran bölüme giriş yaptık. Oran orantı ve problemler. Hayır hayır. Sadece T Y T matematiği değil. T Y T sınavını kazandıran bölüm. Diğer bütün derslerden şu ana kadar Ö S Y M'nin sorduğu sorular itibariyle En ayırt edici noktaya giriş yaptık. Orantı, oran orantı ve problemler. on dokuzuncu günle otuz ikinci gün arasını böyle değerlendirdik ve otuz ikinci gün itibariyle geride bıraktığımız bütün konulardan iki tane deneme avcısını bugün itibariyle çözdün güzel arkadaşım. Şimdi şunu söyleyebiliriz herhalde. İlk çıktığımızda yola ilk beş günümüzde temel kavramlar vardı. Herkes adı temel kavramlar olunca çok basit beklerken aslında derya deniz bir konuydu. O temel kavramlarda her şey sorulabilir. Veri çok az, yani anlatılan şey çok az ama sorulabilecek onca, yüzlerce, binlerce soru çeşidi var. Elimizden geldiğince bu soruları seninle birlikte çözdük ama en önemlisi konuları anlatırken biz hep işin mantığına kaçtık. Hep işin mantığını vermeye çalıştık. Ola ki farklı sorular gelirse karşına işin mantığını bilmeden, tanımları bilmeden, kavramları bilmeden çözülmüyordu. Onları bilenler çok rahat edecek. Anlattık bunları, bunların hepsini bitirdik. Üslüydü, köklüydü, mutlak değerdi, birinci dereceden denklem eşitsizliklerdi. Aslında anlatılanların hepsi nereye hazırlıktı biliyor musun? Oran orantı ve problemlere hazırlıktı. on dokuzuncu günde yaptık denemelerimizi. on dokuzuncu gün dedik ya bir milatta. Birçok arkadaş acaba mı diye içinden geçirseler de Gri Koç'un da dediği gibi arkadaşlar asla pes etmeyeceksiniz. Asla durmayacaksınız. Ha ben yapamadım, problemlerde zorlandığım noktalar oldu olacak. Senin gibi birçok arkadaş var bu noktada. Ama bu noktada geri dönemezsin. T Y T matematiği bir tur bitirmeliyiz. Bitirdikten sonra zaten problemler özelinde bambaşka kamplarımız da olacak. O tarafı zaten zirveye taşıyacağız seninle birlikte. O zaten bir süreç. Zaten T Y T matematik problemler biter mi? Biz sadece kırk dokuz günde T Y T matematik kampını bitireceğiz. Yıl boyunca T Y T matematiğe sürekli göndermeler yapacağız. Yıl boyunca problemlere sürekli göndermeler zaten yapacağız. Peki problemler süreci senin için nasıldı? Problemlerde zorlandın mı? Eğer senin vereceğin cevap burada evetse, hocam evet problemler gerçekten çok zorladı beni, hatta hala zorlanmaktayım diyorsan benim sana şiddetle tavsiyemdir ki oran orantı, ekok, EBOB bu iki konu gerçekten iyi bilinirse arkadaşlar problemlerde daha rahat ediliyor. Biz birçok problem çeşidi koyduk önüne. İşte sayı problemi, kesir problemi, yağış problemi, hareket problemi, karışım problemi, rutin olmayan problemler gibi gibi bir sürü problem tarzını beraber seninle oturduk. Ayrı ayrı başlık başlık inceledik, sorular çözdük. Ama hepsinin dayandığı temel bir nokta vardı. Oran orantıya dayanıyordu. Birçok soruda notlar tuttuk. Tuttuğumuz notlarda çözmeye çalıştığımız yöntem aslında oran orantıyı kullanmaktı. Aslında EKOK, EBOB'taki kat sistemini kullanmaktı. Yüzde problemlerini hatırlayın. Karışım problemlerini hatırlayın. Bu oranları kurduktan sonra gerisi dört işlemdir. Hala problemlerde takılan arkadaşlarım, özellikle oran orantı kısmına dönüp oran orantı kurallarından bahsetmiyorum. Oran orantı problemlerinden bahsediyorum. Özellikle buradaki problem tarzlarına ciddi ciddi eğilmelerini bilhassa vurguluyorum. Peki hala daha problemlerde sorunlarım var diyenler. Problem nedir zaten? Yani hayattaki problemleri düşünsene. Sen dünyaya geldin bir şekilde Bakkala gidip ekmek almayı nasıl öğrendin? Ya da bir A T M'ye gidip para çekmeyi ya da otobüse nasıl bilinir? Sana biri gelip evet arkadaşım otobüse şöyle bilinir demediler. Hayattaki her problem aslında taklit edilerek önce çözülmeye çalışıldı. Uçakların icadı neye dayanıyor? Teker, tekerlek gerçi insanoğlunda gerçekten taklit edilmeden yapılan bir şeydi ama birçok problemin çözümü hayatın hep taklitlerinden ortaya çıktı. Hayır, nereye bağlayacaksın Mehmet Hocam dersen güzel arkadaşım, sen problemlerde hala takılıyorsan bizim oradaki çözüm videolarımız var. Evet ben o soruyu çözdüm diyorsun. Evet diyor olabilirsin ama dönüp oradaki çözüm videosunu bir tur daha incelemeni, bir tur daha izlemeni, oradaki bizim hocamızın nasıl çözdüğünü bir tur daha görmeni isterim. Ya da benim orada o soruları nasıl çözdüğümü bir tur daha görmeni isterim. Çünkü problemlere yaklaşım her insanda belki farklı olabiliyor. Hepsi farklı çözümler yapabiliyor. Örneğin işçi problemlerini hatırlıyorsunuz. Daha yenice işlediğimiz işçi problemleri, işçi emekçi problemleri. Herkesin orada yaptığı bir çözüm yöntemi vardı ama Mehmet Hoca o soruları öyle çözmüyordu. Çünkü inanın benim de mantığım onu çok iyi kavrayamıyor. Biz orada tamamen oran orantıya benzeterek işçi emekçi problemlerini çözdük. Ve gerçekten ne kadar kolay olduğunu oradaki yorumdaki arkadaşlar da yazdılar. Belki senin göremediğin, ya hep o klasikleşmiş çözümlere gittin fakat bizlerin farklı bakış açısıyla çözüp sana orada o soruyu daha kolay kavratacak, daha kolay çözdürecek yöntemlerimiz vardır. Kendine güveniyorsun, evet problemlerin birkaçını çözdüm ama çözdüklerini dahi bir kez olsun izlemek sana hiçbir şey kaybettirmez. Hele ki şu süreçte. Hele ki önümüzde daha zaman varken güzel arkadaşım. Problemlerin önemini daha anlatmakla bitmez. Dakikalarca anlatmak bize yetmez. Biz anlatacağız zaten ilerleyen süreçte. Biz zaten yapacağız kamplar ilerleyen süreçte. Problemlerle ilgili eksikler var mı? Var. Kalacak mı? Şimdilik kalacak ama ilerleyen süreçte bunların hepsi örtülecek. O gri sorulara yeniden dönülüp o gri sorular yeniden çözülecek. otuz ikinci gün bugün itibariyle bitti. otuz üçüncü günden itibaren T Y T matematikte aslında başka bir basamağa geçiyoruz. Yani başka basamak derken neyi kastediyorum? Örneğin mantık, kümeler, fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, çarpanlara ayırma, permütasyon, kombinasyon, olasılık konularımız kaldı geriye. Bu konular aynı zamanda A Y T matematik konusudur. T Y T matematikteki son on konu diyeceğimiz bu konular A Y T müfredatı içerisinde de var. Biz burayı ne kadar iyi sağlam yatırımla iyi bir şekilde bitirirsek A Y T matematiğe geçiş sürecimiz de o kadar kolay olacak. Belki T Y T kısmında az önce saydığım konularda çok zorlayıcı sorular gelmeyebiliyor. A Y T kısmında daha zorlayıcı geliyor. Ama T Y T kısmında sen bu işin mantığını, sen bu işin tanımlarını, sen bu işin ispatlarını ne kadar iyi öğrenirsen A Y T matematiğe de yatırım yapmış olacaksın. Sadece T Y T'ye değil. Tabii ki bizim hedefimiz hem T Y T hem A Y T'yi en iyi şekilde bitirebilmek. Madem T Y T konuları içerisinde yer alıyor bu konular, burada çok sağlam bir şekilde bitireceğiz. Geldiysek otuz ikinci güne kadar bazı moral bozuklukları da olmuş da olabilir. Örneğin bu deneme sonuçlarınız gibi.
Ben deneme sonuçlarını burada üçe böleceğim. Hatta denemeyi çözen arkadaşlar önce şunu da söyleyebilirim. Süre sıkıntısıyla kesinlikle birçok arkadaşımızın başı dertte. Ya hocam ben oturdum. Birinci denemeyi kronometre tutarak çözdüm diyen bir arkadaş vardı. İkinci denemede zaman tutarak çözdüm diyen arkadaş vardı. Kronometrelerde elli elli beşinci dakikaların zorlandığı, hatta altmış dakikaların zorlandığını söylüyorlar. Bütün soruları yetiştirebilmek adına. İlk denemelerde, yani kırk dokuz günde T Y T matematikte bizim asıl amacımız kesinlikle zamanla yarışmak değil. Biz önce konuları ne kadar iyi kavradık bunu görmeye çalıştık. Tabii ki çözeceğimiz bu otuz soruluk denemelerde bir zaman sınırlaması olmak zorunda. Ucu açık bir şekilde yapamazsın bu denemeleri. Benim sizlere tavsiyem ilk öncelikle kırk dakikadır. Ama bazı eli ağır arkadaşlar vardır. Biraz daha yavaş yavaş çözerler. Biraz daha anlayarak çözerler. Ya da sindire sindire çözen arkadaşlar vardır. Bunların önündeki süre elli dakikaya kadar çıkarılabilir. Ama yine de deneme avcısı ikide elli dakika verdiysen deneme avcısı üçte kendine kırk dakika vermiş olman gerekiyordu. Biz biraz olsun zamanı da kontrol altında tutmalıyız. Ucu açık bir şekilde de bu denemeleri çözemeyiz. Keza kırk iki, kırk ikinci güne geldiğimizde, kırk, özür dilerim, kırk dokuzuncu güne geldiğimizde oradaki denemelerde de karşımıza gelecek. dördüncü ve beşinci denemeler gelecek. Orada da yine kırk dakika süreyi tutmayı asla ihmal etmeyin. Size burada bu vurguları vereyim. Peki net aralıkları ile ilgili hocam ne söyleyeceksin? Bir net, bir netle ya da sıfır netle diyelim on net aralığında sıkıntı var arkadaşlar. Hani ben girdim hocam denemeye. Deneme ikide bir on net arası çıktı. İşte atıyorum deneme üçte on dört on yedi net arası çıktı ama ortalaması hala, iki denemenin ortalaması hala on netin altında kalıyorsa burada bir sıkıntı var. Burada konular tam olarak kavranmamış. Ama hocam ben günü gününe izledim. Verdiğiniz bütün notları tuttum. Ya notları tutmak demek, izlemek demek o konuyu öğrendiğin anlamına gelmez sadece. Sen bizim orada anlattığımız konu içerikleriyle, konu formülleri, konu kuralları ile ilgili bilgileri bu videoları kapatıp, bu defterlerde aldığın, kitaplarda aldığın notları kapatıp tek başına yazabiliyor musun? Tek başına kendi kendine biri yanına otursa anlatabiliyor musun? Bunu da anlatabildiğin düzeye geldiğinde bu konular gerçekten olmuştur. Bu konular gerçekten yerleşmiştir. Konu eksiğimiz vardır bir ile on net arasında. Süre eksiği olduğunu da sanmıyorum. Süreyle ilgili problem. Hocam ben elli dakikada on soru herhalde çözdüm demiyorsun. Ama on netin çıkıyorsa bir sıkıntı var. Çözemediğim birçok soru varsa bir sıkıntı var. Daha fazla örnek çözmemiz gerekiyor. Ya da çözdüğümüz örneklerde acaba tam kavramadan geçtiğimiz sorular oldu mu? He anladım deyip aslında o soruyu bir daha karşına koyup çözmeyi denedin mi? Belki de çözemeyecektin o soruları. Çözemediğin için böyle oldu. Ha anladım deyip geçtiğim benim de zamanında çok soru olmuştu öğrencilik yıllarımda karşımda. Ama on dakika sonra o soru karşıma geldi. Ulan nasıl çözüyorduk diyorsak o soru anlaşılmamıştır. O konu anlaşılmamıştır. Lütfen o sorulara bir daha geri dönüyoruz. O kilit, can alıcı bazı sorular vardır ki konuyu öğreten, onları tekrar ediyorsunuz. Siz bir on net aralığındaki arkadaşlarım. on bir on dokuz net aralığındaki arkadaşlar güzel gidiyoruz. Hayır hayır, moral bozmanın hiçbir anlamı yok. on bir on dokuz net aralığındaki arkadaşlar belli ki bazı şeyleri doğru yapıyorlar. Belli ki konularda öğrenmişler, bazı eksikler var.
Acaba bu eksikler, bu yanlışlar nelerden kaynaklanıyor? Belli konularda mı takıldık? Artık belli konuların sanki isimleri geçiyor eğer sen bu netlere çıktıysan. Belki köklü sayılarda senin eksiğin. Belki rasyonel sayılarda senin eksiğin. Belki de deneme avcısı ikide örneğin dokuz tane problem sorusu vardı. Bazı diğer problem çeşitlerini çıkarırsak. dokuz tane problemlerde mi çok takıldığın için bu net aralığına girmek zorunda kaldın? Eğer öyleyse yolumuzda daha çok vakit var. Daha çok zaman var. Çok birlikte seninle kamplar yapacağız. O eksiklikleri tamamlayacağız ama eğer belli konularsa çözemediğin sorular, lütfen o konulara geri dönüyoruz. Ama moral bozacak hiçbir şey yok. O netler de yukarıya doğru gidecek. Daha yolun çok başındayız. Daha zirveye oynuyoruz. Zirveye giden yolda illaki böyle sıkıntılar olacak. Sen daha şimdiden moral bozarsan hey halimize ya. Hiç merak etme, hepsini toparlayacağız. Buna emin ol. Çünkü geçmiş yıllardaki öğrencilerimizden de bunları çok net bir şekilde gördük. yirmi ve otuz net aralığı. Ya sizler maşallah maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim, çok iyi gidiyorsunuz. Böyle ilerlemeye devam ama belli ki bir sıkıntı var yine de, değil mi? Ufak bir sıkıntı. İşlem hataları olabilir mi senin derdin? Ya da süre. Belki de süre tuttun, istediğin sürede bitiremedin. Süre ise hiçbir problem yok. İşlem hatasıysa biraz daha dikkat. Belki de şu sıcaklardan da olabilir. Gerçi denemeyi ne zaman çözdüğünü tam bilmiyorum ama belki o an o günkü motivasyon olabilir. Denemeyi çözdüğün saatle ilgili olabilir. Daha erken saatlerde çözseydin acaba daha iyi netler çıkarabilir miydin? İnsanın zihninin en açık olduğu dakikalarda çözmeye ne dersiniz? Gün içerisindeki yorgunluklar olmadan. Acaba o daha fazla net olabilir miydi? Ya da o denemeyi biraz daha ciddiye alsaydın otuz netlere yaklaşabilir miydin? Yani bence yaklaşmamak için hiçbir sebep yok. Senin derdin belli ki çok konularla ilgili değil. Sen konuları kavramışsın, sıkıntıları halletmişsin. Ufak tefek pürüzler var. Bu da yıl içerisinde yine giderilebilecek pürüzler ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Galiba deneme analizi kısmını da hallettik. Önümüzdeki otuz ikinci günle kırk dokuz gündeki konuların önemini de vurguladık. E o zaman ne yapıyoruz? Yola devam ediyoruz güzel arkadaşlarım. Yani asla vazgeçmiyoruz. Zaten vazgeçmek için çok geç artık. Sen gelmişsin otuz ikinci güne. Geride bıraktıkların daha fazla. Emek verdiğin, yani bu masa başında dirsek çürüttüğümüz zaman daha fazla. Niye bırakasın ki? Değil mi? Kim kim dedi zaten ya? Kim vazgeçmekten bahsetti? Ben demedim. Ben de demedim. Sen de demedin. E o zaman kaldığımız yerden otuz üçüncü günde yola devam edeceğiz. Ama Gri Koç'ta bir ayrılık yaptıktan sonra gel Gökhan Hocam beraber bir ayrılış yapalım.
Teşekkürler hocam. O zaman görüşmek üzere. Güle güle.
Hoşçakalın.